Şimdi <clears throat> bu videodan çıkarım elde edebilmek için Yunanistan'daki videoyu izlemenizi advice ediyorum. Tavsiye. Neydi o video? Midilli'de yemek olması lazım. Ona bakarsınız, masada yemek fotoğrafıyla bir çıkışı var videonun zaten. Şimdi ona bakarsanız orada ne yediğimizi göreceksiniz. Yani en pahalı şeyler aklınıza gelebilecek. Kalamar, karides, şu su, bu su. Aklınıza gelebilecek en pahalı, en pahalı balık her neyse. Ya kuş sütü herhalde eksikti. Neyse her şeyi yedik yani. Masa o kadar doluydu ki zaten bitiremedik. Ve alkol olarak da yine işte uzosu, Türk rakısı bilmem nesi çok fazla içki vardı. İçki tüketildi. Şimdi dün akşam da benzerini, bir kafe ismi vermeyeceğim. Arkadaşımın yeri, çok da severim kendisini. 10 numarada bir insandır. Ama onun yapabileceği hiçbir şey yok bu fiyatlarla ilgili. Gittiğimiz yere nazaran çok daha mütevazi bir yerde Türkiye'de yani. Onun da videosu var. Yemek videomuz işte var böyle. Ama bir eleştiri videosu değil. Türkiye'de yine denize sıfır. Yunanistan'da da denize sıfırdı. Diyelim ki hani aynı şartlarda yemek yedik diyeceğim ama yok. Yunanistan'daki muhteşem ötesiydi yani. İnanılmaz güzeldi. Türkiye'deki tamam işte bizim Türk şartlarında deniz kenarında çay bahçesinden bozma masada işte rakıydı, porsiyon balıklardı, sardalya, şu bu gitti geldi ama ahtapottu, karidesti bilmem neydi falan filan öyle bir şeyler hiçbiri yoktu. Meze vardı, lezzetleri çok güzeldi. Anyway, arkadaşlar Yunanistan'da 100 euro ödedik. 3500 civarı o masaya. Burada yine 3 kişi o videoda göreceğiniz masaya da bu ne kadar ödedik? 4150 TL ödedik. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben kısaca şöyle bir kıyas yapayım size. Yunanistan'daki masayı yediğimiz, masadaki yediğimiz ürünleri İzmir'in herhangi bir yerinde ve bunları adada yiyoruz. Adalar pahalı olur bilirsiniz yani. Değil mi? Genelde adalar pahalı olur. Karayla bağlantısı olmadığı için daha pahalıdır. Götür getir işleri, transferleri pahalıdır. Yemekleri de ona göre pahalıdır bilirsiniz. Şimdi biz o masanın aynısını, orada yediklerimizin aynısını Türkiye'de herhangi bir restoranda sahil şeridinde yediğimizi düşünelim. Gelecek hesabı size söyleyeyim mi? 25 bin lira. Abartmıyorum. 25 bin lira burada hesap gelir.
O kadar çok karides, kalamardı, bilmem neydi, çupralar, deniz çuprası bu arada. O kadar çok çeşit vardı ki. Ya 25 bin lira burada öderdik yani. Çok rahat bir şey. Şartlar da evet bunu gerektiriyor ama mesela Instagram'da bir video izledim. İşte birkaç dilim bakon falan koyuyor. Kapalı çarşıda bir sandviç yapan bir büfe. Ekmek arası sandviçe 400 lira para alıyor. Ya ana <laughs> yani sevgili arkadaşlar. Ya mana sutumu ya. Ya Yunancasını söyleyeyim ya. Ya olmaz böyle bir şey abi ya. Hani yemek işi bizde nasıl pahalı olabilir ki? Yani biz pamuk üreten bir ülke değil miyiz? Misal pamuk üretiyoruz değil mi? La oğlum bir tane tişört Yunanistan'da nasıl daha ucuz olur lan? Oğlum markası bizden ya. Burada üretilmiş. Orada nasıl daha ucuz olur ya? Euro çok çok pahalı değil mi zaten? 35 katı değil mi TL'nin? Gittiğimiz zaman bizim oradan hiçbir şey alamıyor olmamız lazım. Ben şunu aldım abi gitmişken. Daha ucuz. Yani. Ondan sonra da bay efendim sen işte ülkeni işte geçin bu işleri ya. Geçin. Siz mantalite olarak bitmişiz biz. Şimdi şöyle söyleyeyim, orada eğlence videomuzu da bilmiyorum. Ha yayınlayamadım onu daha tabii. Yunanistan eğlence videosunu. Arkadaşlar bir gece kulübünde bir eğlenmişiz. Yani ben hayatım boyunca diyebilirim ki bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum. Ya olmaz öyle bir şey. Yardırdık. Ben hangi zaman nerede yanımda kaç tane bayan var, nerede uyandım bilmiyorum. İnsanlar acayip friendly, yani çok çok arkadaşça, rahat bir ortam var, relax bir ortam var, onu söyleyeyim. Hiç kimse işten pazarlık yapmıyor. Bir bayanı beğendiğinizde bir erkek oturuyorsa yanında mesela, hanımefendi ne kadar güzelsiniz işte dans edebilir miyiz dediğinizde misal herkes birlikte dans ediyor, eğleniyor bilmem ne, içkiler gırla havada uçuşuyor falan. Günün sonunda kavga gürültü olmadan herkes eğlenmiş bir vaziyette.
Geri gidiyor yani. Bu kadar böyle bir şey olamaz ya. Yani mesela benim evlat Alex'i orada beğendiler ya, kadınlar gelip koşup sarılıyordu ya. Ya yanında sevgilisi var, kocası var, gelip eşek kadar adama sarılıyorlar mesela yani. Anladın mı? E tabi bana sarılmıyorlar, biliyorlar başlarına ne gelecek. Yani ben boğa burcuyum yani. Ayakları yerden kesilir onun için. <clears throat> Ama çok eğlendik. Biz burada bu işleri yapamıyoruz. Bu arada Yunanistan'daki ücretler hakkında da, yani çalışma şartları hakkında da bilgi vereceğim. Hatta şimdi vereyim o bilgiyi arkadaşlar. Yoksa ona ayrı bir video mu yapayım? Onu ayrıca anlatayım arkadaşlar. Detay ve muhteşem bir detaylar, ince şeyler yakaladım. Of, şimdilik bu kadar olsun. Bu arada burada var ya, yani şu ağaçlar şeyler olmasa arkadaşlar. Ana! Kız bak, orada vişnelerim de çıkmaya başladı. Ana! Görüyor musunuz? Evet. Evet, burası diğer yerlere göre serin. Evet arkadaşlar, şimdilik anlatacaklarım bu. Diğer videoya geçeyim çünkü birkaç gündür işte o Londra'dan misafirler var. Dolayısıyla çok fazla şey ayıramadım. Vakit ayıramadım video çekimine. Bu arada sen de senin için de ayrı bir video çekeceğim. Geceleri takip ediyorsun, farkındayım. Abone olup sonradan siliyorsun aboneliğini. Memnun muyum? Evet. Öpüyorum.